Çalar yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı.
Hey, number 4 on the blacklist is up. JV's a popular guy with the crowd, so take him out quick and move on. Don't let this hang over you too long.
Ne? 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 Ben de var. Ne? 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 Ben de var. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştum, takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştum, takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Ben de var. Ne? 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 Ben de var. Ne? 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 Ben de var. Ne? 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 Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştum, takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştum, takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Ne? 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 Ben de var. Ne? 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 Ne?
Felaket oldu aşkım. Yine toz yıkıldı amcalar, narkotik köpek çok amcalar, yaptım tek şarkı ortam yıkıldı. Benim kafam felaket oldu aşkım. Yine toz yıkıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisler araç babayı fırçalar, yaptım tek şarkı ortam yıkıldı. Benim kafam felaket oldu aşkım. Amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisler araç babayı fırçalar, yaptım tek şarkı ortam yıkıldı. Benim kafam felaket oldu aşkım. Yine toz yıkıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisler araç babayı fırçalar, yaptım tek şarkı ortam yıkıldı. Felaket oldu aşkım. Yıkıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisler araç babayı fırçalar, yaptım tek şarkı ortam yıkıldı. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Yıkıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Ortam yıkıldı. Ben de var.
Kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Ben de var. Ne? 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 Ben de var. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştum, takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştum, takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Ben de var. Ne? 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 Ben de var. Ne? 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 Ben de var. Ne? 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 Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştum, takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştum, takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Ne? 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 Ben de var. Ne? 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 Ben de var. Of, Benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştu takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştu takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Ben de var. Ne? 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 Ben de var. Ne? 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 Ben de var. Ne? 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 Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştu takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştu takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Ne? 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 Ben de var. Ne? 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 Ben de var. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştu takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştu takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı.
Benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştum, takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat, araç, babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Of, benim felaket oldu aşkım. Ne? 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 Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştum, takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat, araç, babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştum, takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat, araç, babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Ne? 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 Ben de var. Ne? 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 Ben de var. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne?
Ne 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 ne. Yine koştu takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar, yaptım tek şarkı ortam yıkıldı. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne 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 ne. Yine koştu takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar, yaptım tek şarkı ortam yıkıldı. Ben de var. Ne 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 ne. Ben de var. Ne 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 ne. Ben de var. Ne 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 ne. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne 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 ne. Yine koştu takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar, yaptım tek şarkı ortam yıkıldı. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne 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 ne. Yine koştu takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar, yaptım tek şarkı ortam yıkıldı. Ne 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 ne. Ben de var. Ne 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 ne. Ben de var. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne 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 ne. Yine koştu takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar, yaptım tek şarkı ortam yıkıldı. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne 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 ne. Yine koştu takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar, yaptım tek şarkı ortam yıkıldı. Ben de var. Ne?
Oldu aşkım. Ne? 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 Yine kostum takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı.
Number 4 on the blacklist.
Benim kafam felaket oldu aşkım.
Sounds good, doesn't it? You should also know that the word on the street is Razor's running scared.
Ne? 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 Yine kostum takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı.
Everyone knows what happened. Your business with Razor is just that.
Tesisat araç babayı full çalar.
Your business. No one else's.
Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı.
You shouldn't have any other worries from here on.
Ne? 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 Ben de var. Ne? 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 Ben de var. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine kostum takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine kostum takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Ben de var. Ne? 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 Ben de var. Ne? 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 Ben de var. Ne? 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 Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine kostum takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine kostum takıldı amcalar, narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı.
Attention City District. We have a report of a vehicle moving at a high rate of speed northbound.
Ne? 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 Ben de var. Ne? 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 Ben de var. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine kostum takıldı Amcalar narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştum takıldı amcalar. Narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Bende var. Ne? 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 Bende var. Ne? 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 Bende var. Ne? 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 Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştum takıldı amcalar. Narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştum takıldı amcalar. Narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı.
Attention City District. We have a 911 report of a speeding vehicle last seen heading northbound on Lenox Road. Units in the area on non-priority calls, please clear and head up that way.
Ne? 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 Bende var. Ne? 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 Bende var. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştum takıldı amcalar. Narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştum takıldı amcalar. Narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Bende var. Ne? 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 Bende var. Ne? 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 Bende var. Ne? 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 Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştum takıldı amcalar. Narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? Ne? Ne?